Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf biyoloji dersi için karşınızdayız. Yanımızda Şirinevler Başarı Merkezi'nden Azize hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne öğreneceğiz bugün?
Bugün fotosentez ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarına ve fotosentezde kullanılan ve üretilen maddelere bakacağız. İlk olarak karşımızda Van Helmont deneyi var. Van Helmont ne yapmış? Bitkiler büyüyor. Bitkiler kütlece ağırlık gösteriyor ama bitkinin kütlece artış yapmasının sebebi, kaynağı nedir? Yani büyümesini sağlayan şey nedirle alakalı bir deney düzeni hazırlıyor. Şekil üzerinden gösterelim. 2,5 kilogramlık bir söğüt fidanını alıyor. 80 kilogramlık kuru toprağı saksıya ekiyor ve bunu sadece suyla, yağmur suyuyla suluyor. Sonra bekliyor. 5 yıl sonra bakıyor ki bizim fidan 75 kilogramlık bir bitkiye dönüşmüş. Yani ağırlığı artmış. Acaba bunun sebebi toprak mı diye bakıyor. Kuru toprağın ağırlığına bakıyor. Şöyle kıyaslama yaptığında toprakta çok büyük bir azalma, yani o farkı karşılayabilecek kadar bir azalma yok. O zaman diyor ki bitkinin burada büyümesine, kütlece artış göstermesinin sebebi sudur diyor. Ve bu olayı aslında suya bağlıyor yapmış olduğu deney sonucunda. Deney doğru mu? Deneyin yanlışlığından bahsetmek istiyorum. Deney yanlış arkadaşlar. Burada çünkü Van Helmont karbondioksiti göz ardı etmiş. Karbondioksit, yani bitkiler fotosentez yaparken atmosferden karbondioksit de alıyor neticede. Karbondioksit göz ardı ettiği için biz bu deneyi yanlış bilgi diyoruz.
Halbuki şeyle suyu verdiği suyu da tartsaymış orada görürmüş. Gerçi buharlaşma falan var. Nasıl hesaba katacak o da ayrı.
Evet. Burada deneyde anlattığımız her şey var.
Anlattığımız kısım var galiba. Hı hı. Bu arada bu notların özellikle yazdık.
Sonuçları.
Hocamız gördüğünüz gibi deney aslında basit bir deney. Bunu sizlere görsel olarak orada gösterdi. Sözel olarak anlattı. Fakat bu notların sizin faydanıza olabileceğini düşündü. O yüzden mutlaka buraya yazdı. Sizlerden ricamız aşağıdaki linkten ücretsiz olarak indirin. Notlar her daim elinizin altında olsun. Buyurun hocam, ikinci deney.
Kesinlikle. İkinci deneyimiz, ikinci çalışmamız Press-Dean deneyi. Press-Dean ne yapıyor? Bitkilerin atmosferle, havayla bağlantısını ölçmek için bir deney düzeni hazırlıyor. Kapalı bir kaba, bir fanusa, ışık alan bir ortamda tabii ki yanan bir mum ve canlı bir fare koyuyor. Ve bir süre sonra mumun söndüğünü, farenin ise öldüğünü gözlemliyor. Daha sonra aynı deney düzeneğine bir bitki yerleştiriyor. Ve bir süre sonra bakıyor ki mum hala yanmaya devam ediyor. Fare de Canlı kalıyor, yani ölmüyor. O zaman diyor ki burada hani mumun yanması için ya da hani farenin aslında canlı kalabilmesi için bir oksijen lazım. Yani havayı temizleyici bir madde aslında. Bunun oksijen olduğu daha sonra anlaşılıyor zaten. O zaman bitki atmosfere bunu veriyor. Yani bulunduğu ortamı o hava temizleyici dediğimiz maddeyi veriyor ve bu şekilde aslında bitkilerin fotosentez sonucu, yani bulunduğu ortamı aslında oksijen gazı salgıladığıyla alakalı bir bilgiyi sunmuş oluyor Priestley.
Evet. Bahsettiğimiz olay gene burada anlatılıyor sanırım.
Evet. Hı hı. <clears throat>
Evet. John Ingenhousz deneyi.
Evet, Ingenhousz deneyi. Bu deney de aslında Priestley'in yaptığı deneyi tamamlayan bir şey. Yani Priestley bir deney yapmıştı. İşte oksijen verdiğini bulmuştu bitkinin ama ışık faktörünü biraz göz ardı etmişti.
Hı hı.
Yani deneyleri sadece şöyle gösterelim.
Evet, burada bir şey daha sormak istiyorum ben.
Hı hı, hı hı.
Bu mum havayı yakıyor. Oksijeni yakıyor.
Hı hı.
Karbondioksite çeviriyor. Bitki o karbondioksiti alıyor.
Hı hı.
Oksijene çeviriyor.
Hı hı.
Oksijene çevirdiği için de hem fare yaşamaya hem de mum yanmaya devam ediyor. Yani aslında bitkinin çıkardığı oksijen az buz bir oksijen değil. Bu canlıya ve buradaki ışığa yeterli bir oksijen.
Evet. Hı hı.
Adam o zaman bunun oksijen verdiğini ve insan canlı yaşama için zorunlu olduğunu fark ediyor.
Hı hı.
Doğru mudur buradaki?
Evet, evet. Yanma için de mesela oksijen gerekli biliyorsunuz.
Hı hı.
Oradan hani onu bulmuş oluyor ya da işte hocamın dediği gibi farenin canlı kalması için oksijen gerekli.
Hı hı.
Bunun oksijen olduğunu tespit ediyor ama bu deney sadece ışıklı ortamda yaptığı için yani bu oksijenin, bitkinin ortaya çıkardığı oksijenin ışığa bağlı olup olmadığını test etmiyor.
Evet.
Şimdi biraz sonra evet burada bahsedeceğimiz Ingenhousz da aslında Priestley'in yapmış olduğu deneyi karanlık ortamda da yaparak oksijenin ışığa bağlı olup olmadığını test ediyor. Hemen şekil üzerinde bakalım. <clears throat> Evet, bir su bitkisi, Elodea dediğimiz bir su bitkisi kullanıyor. Karanlık ortama bırakıyor. Diğerini ışıklı ortama bırakıyor. Ve ışıklı ortama bıraktığında gaz kabarcıklarının oluştuğunu, yani o demin bahsettiğimiz hava temizleyicisi, daha sonra oksijen olduğu anlaşılan gaz kabarcıklarının çıktığını, karanlık ortamda ise oksijen gazı çıkışı olmadığını görüyor. Demek ki neymiş? Bitkinin oluşturduğu oksijenin ışığa bağlı olduğunu, evet, bu iş için ışık olması gerektiğini vurgulamış oluyor.
Işığa ihtiyaç var.
Güzel bir deneymiş bu da. Ama giderek gelişiyorlar zaten şu anda.
Evet, oksijen üretiminin ışığa bağımlı olduğu, fotosentezin temel kaynağının güneş ışığı olduğu bilimsel olarak da kanıtlanmış oluyor.
Engelman.
Evet. Engelman ışığın dalga boyunun fotosentez hızına etkisini araştırıyor aslında. Ne yapıyor? İpliksi yeşil bir alg kullanıyor. Alg biliyorsunuz fotosentezin başına da bahsetmiştik. Fotosentez yapan bir canlı türü. Bunun üzerine beyaz ışığı prizmadan geçirip dalga boyuna renklere ayrılıyordu. Bundan da bahsetmiştik. Algin üzerine farklı ışık dalga boylarını farklı taraflara bırakıyor ve bu şekilde böyle hani farklı yerlerde farklı renklerin oluşumuyla beraber buraya aerobik, oksijenli solunum yapan bakteriler bırakıyor. Ve bakıyor ki oksijenli solunum yapan bakteriler her yerde eşit şekilde toplanmıyor. Yani bazı bölgelerde daha yoğun şekilde toplanmış, bazı bölgelerde daha az toplanmış. Ve hani bakterinin oksijene ihtiyacı olduğu için diyor ki o zaman bu bölgelerde, yani nedir bu bölgeler? Mor, mavi ve kırmızı olan bölgelerde fotosentez verimi daha fazla.
Mor.
Fotosentez daha iyi bir şekilde gerçekleşmiştir.
Oksijen çıkartıyor. Evet.
Evet, yeşil olan kısımda ise fotosentezin daha az yapıldığı şeklinde bir görüş ortaya çıkarmış oluyor.
Buradakilerde şuradaki bakterilerin sayısının çok olması demek ki burada çok fazla oksijen ortaya çıkıyor. Burada da çok fazla oksijen ortaya. Demek ki burada oksijen yok. Çünkü hiçbir canlı gelmiyor buraya.
Evet. Evet, yani bu deney sonucunda da Engelman diyor ki klorofilin en iyi soğurduğu, hani soğurmak şeyini zaten anlatmıştık, o klorofilin hani ışığı soğurmasıyla gerçekleşiyor demiştik fotosentez olayı. En iyi soğurduğu ışığın dalga boyu dediğimiz kısımlar mor, mavi ve kırmızı olarak karşımıza çıkıyor. En az soğurduğu kısım da yeşil, çünkü yeşil ışığın çok büyük bir kısmını ne yapıyordu?
Yeşil. Emiyor. Yansıtıyor, yansıtıyordu, doğru.
Yansıtıyordu. Evet, yansıtıyordu.
Evet. Gene buradaki açıklamalar aynı bölümü anlatan açıklamalar arkadaşlar. Bu değerlerden daha önceden de bahsetmiştik aslında. Bu kırmızı, mavi, mor ışık nanometre mi deniyor buna?
Dalga boyunu ölçen.
430-450 nanometre dalga boyunda. Bu da 680-700 nanometre boyunda. Peki. Robert Hill deneyi. Robert ya da Robert.
Robert Hill deneyi, yani burada aslında biz Hill reaksiyonu diye de bahsediyoruz. Çünkü bir reaksiyon bulmuş aslında <clears throat> fotosentezle ilgili. O yüzden kendi ismi verilmiş.
Bakayım ben arkaya bu arada. Şekil var mı diye yok. Buyurun.
Evet.
Muhtemelen şekil çok müstesna bir şekil. <laughs> O yüzden hiç yok.
Şekil değil de aslında fotosentezin genel reaksiyonu üzerinden anlatacağız. Şimdi fotosentezin bir genel reaksiyonu şuraya ben bir yazayım.
Çok aşağıya inmeyelim hocam. Ekranda gözükmeyebiliyor.
Şurası iyi midir?
Olur.
6 karbondioksit, 6 su eşittir
Evet. C6, H12, O6 glikoz dediğimiz molekülün formülü.
H12 O6 artı oksijen.
<clears throat> Şimdi reaksiyona baktığımızda denk değil aslında. <clears throat> Denkleştirmeye de çalışmıyoruz. Çünkü bizim fotosentez reaksiyonlarında bahsetmediğimiz bir şey var. Su kullanıldığı gibi aslında Kelvin döngüsünden bahsetmiştik. Orada su da açığa çıkıyor ama biz reaksiyonu sadeleştirilmiş bir şekilde karşınıza sunuyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde öğretiliyor çünkü. Şimdi burada <clears throat> hayır, Robert Hill şunu söylüyor.
Yani Robert Hill'in bulduğu bu mu?
Atmosfere oksijen verildiği bulunmuştu. Diyor ki bu atmosfere verilen oksijenin kaynağı <clears throat> çok özür dilerim.
<coughs> Rica ederim hocam.
<clears throat> Evet, biraz böyle ses gitti.
<laughs> Ben de içim uzan fırsat fırsat.
<clears throat>
Evet.
Atmosfere verilen oksijenin kaynağı karbondioksit midir, su mudur? Onu test ediyor.
Hmm.
Evet, burada oksijenin kaynağının karbondioksit mi, su mu olduğunu test etmeye çalışıyor. Acaba oksijenin kaynağı nedir? Ne yapıyor? Bir bakalım. Şuradan bir gösterelim hocam. Deney ortamında ışık, su, yapay hidrojen alıcı moleküller ama şurası çok önemli. Yapraktan izole ettiği kloroplastlar üzerine bunları koyuyor. Ve burada asla karbondioksit, bu deney ortamında karbondioksit kullanmıyor. Suyu kullanıyor. Ama buna rağmen yine de oksijenin açığa çıktığını gözlemliyor. Ve diyor ki karbondioksit kullanmama rağmen oksijen açığa çıkıyorsa o zaman atmosfere verilen oksijenin kaynağı kimdir?
Su.
Sudur diyor. Bunu bulmuş oluyor.
Evet, burada bahsettiğimiz olay var gene.
Evet. Bu olaya günümüzde kendi ismi verilmiş Hill reaksiyonu denir gençler.
Hı hı. Olayın anlatım tarzı da burada herhalde. Burada biraz daha farklı.
Burada ne nereden geliyor biraz onu göstereceğiz. Bir de farklı canlılardaki fotosentez reaksiyonlarına değineceğiz.
Hı hı.
Ne nereden geliyor? Şimdi dedik ki buradaki reaksiyon zaten demin bahsettim ya, hani su da aslında açığa çıkıyor ama biz bunu göstermiyoruz. Şurada 6 su olarak yazıyoruz. Hatta şöyle üzerine de şöyle gösterebilirim. 6 olarak gösteriyoruz. Biz bu şekilde anlatıyoruz bunu. Atmosfere verilen oksijenin kaynağının su olduğunu söylemiştik. Yani size sorularda mesela diyecekler ki suyun oksijen atomu işaretlenirse ne olarak karşımıza çıkar? Suyun oksijen atomu işaretlenirse karşımıza nerede çıkacak?
Oksijen olarak.
Oksijen olarak karşımıza çıkacak. Sonra diyecekler ki Karbondioksitin karbon atomu işaretlenecek ve karşımıza nerede çıkacak? Şimdi biraz fotosentez reaksiyonlarını hatırlatmak istiyorum. Kelvin döngüsünde karbondioksit kullanılmıştı ve demiştik ki bu karbondioksit ürettiğimiz maddenin neydi? Karbon kaynağıydı. O yüzden bu
Besin çıkıyor ortaya.
evet, besinin yapısına katılıyor. Sonra karbondioksitin yapısındaki oksijen nereye gidiyor? Karbondioksitin yapısındaki oksijen de yine karşımıza şöyle gösterelim. Besinin yapısına katılıyor. Çünkü suyun yapısındaki oksijen de atmosfere veriliyordu. Sonra diyecek ki suyun yapısındaki hidrojenleri işaretledik. Onlar karşımıza nerede çıkıyor? Hemen orada da bir hatırlatma yapalım. Fotoliz, yani su parçalanmıştı, hidrojenlere ayrılmıştı. Hidrojenlere ayrılırken de biz bir NADPH üretmiştik, değil mi? Sonra geldik o NADPH'ı ışıktan bağımsız evrede kullanarak ne ürettik orada? Enerjiyle beraber besin ürettik. O yüzden hocam suyun yapısındaki hidrojenler işaretlenirse nereye gidiyor? Besinin yapısına katılıyor.
Besini.
Bunları sorularda dikkat edelim. Evet, farklı fotosentez mekanizmalarına da bakalım. Şimdi bitkiler, algler ve bazı bakteriler fotosentez yaparlar dedik ve tabii ki öglena da var burada. Aslında şöyle öglenayı da eklemek istiyorum şuraya. Öglena.
Önemli demek ki.
Bitki, öglena, alg ve siyanobakterilerdeki gördüğümüz fotosentez reaksiyonu şurada yazdığımız gibi karbondioksit, su, besin artı oksijen. Yani burada hidrojen ve elektron kaynağı olarak su kullanılıyor, atmosfere de oksijen veriliyor. Fakat farklılık burada kükürt bakterisi ya da hidrojen sülfür bakterisi dediğimiz bakteri. Hidrojen ve elektron kaynağı olarak su kullanmıyor. Su yerine H2S dediğimiz bir maddeyi, molekülü kullanıyor ve dolayısıyla bu molekül kullanıldığı için de atmosfere ne verilmiyor? Oksijen verilmiyor. Yani soru size dese ki bütün fotosentez reaksiyonları ya da bütün fotosentez yapan canlılar atmosfere oksijen verir. Yanlış. Çünkü kükürt bakterisinde atmosfere oksijen verme olayı yok. Ortak olan kısımlar ne? Karbondioksitin kullanılması mutlaka, besinin üretilmesi, hidrojen ve elektron kaynağı kullanılması.
Su açığa çıkması.
Evet, bu da ortak ama su kullanılması ortak değil mesela.
Ama su açığa çıkması ortak mı sebep?
Su açığa çıkması evet. Yani biz bundan çok bahsetmiyoruz ama Kelvin döngüsünde bir su oluşumu da var. Hani bunu bilelim ama çok hani çok çok önemli bir kısım değil bizim için o kısmı.
Sadeleştirdiğiniz kısımlarda doğrudur.
Evet. Hı.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Ağzınıza sağlık hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.